Herkese selam arkadaşlar. Bugün dünya turunda çantamda ne var videosu çekeceğim. Herkesin merak ettiği çantamda ne var? Dünya turunda düzeni nasıl sağlıyorsun? Artı ekipmanları nelerdir? Eskiden benim de çok izlediğim videolardan birisi, merak ettiğim videolardan birisi. Bugün bu videoyu çekeceğim. Eylül ayında yurt dışına gideceğim. 2-3 ülke gezmeyi düşünüyorum. Çantamı hazırladım burada. Şimdi sizlerle işte bunları paylaşacağım. Dünya turunda düzeni sağlamak için, kolaylık için en önemli şeye gelelim. Bunu bir kenara atalım. En önemli konu bel çantası. Şöyle takıyorsun bunu. Hop. Yurt dışında en önemli konulardan birisi. Dışarıda gezerken, tozarken, bir yere giderken change'de para bozacaksan, bir polis çevirdiyse pasaportunu çıkartıyorsun, gösteriyorsun, koyuyorsun, yoluna devam ediyorsun. Diğer türlü cebinden çıkart, yok çantada ara, sıkıntılı iş. Bu çok kolaylık. Bu arada eski pasaportum da yanımda. Artı şarj aleti. Yanınızdan ayırmıyorsunuz. Dediğim gibi yine ceplerde olması imkansız. O yüzden bel çantası mükemmel bir şey bunun içinde. Ve para. Yine bir yere gittin restoranda cüzdandan çıkartacaksın da ceplerinde arayacaksın yerine buradan çıkartıyorsunuz, veriyorsunuz, geri alıp tekrar koyuyorsunuz. Ve ben de vesikalık taşıyorum yurt dışında. Herkese tavsiye ederim. Ne olur ne olmaz diye. Yanınızda vesikalık bulundurun bence. O yüzden bel çantası yani dünya turunun en önemli mevzusu bana kalırsa. En önemli mevzusu. Ben bunu böyle önüme taktım. Arkama da çantamı alıyorum. Zaten otel falan olduğu zaman büyük çanta bırakıyorsun. En önemli eşyalarını gösterdiğim gibi bunu alıyorsun. Ben cüzdanımı koymuyorum bu arada bel çantasına. Cüzdanım burada da cüzdana çok ihtiyacım olmuyor. Ya param burada oluyor, pasaportum burada oluyor, şarj aletim burada oluyor. Cüzdanın sadece cebinde duruyor. Kimliğin falan içinde. Çok ihtiyacın olmuyor yurt dışında. Yani bel çantasını özellikle alın, öneririm. Ben bunu Waikiki'den aldım. 200 liraya aldım. Gayet iki bölmeli, kullanışlı. Güzel bir ürün yani. Tavsiye ederim. Zaten linkini aşağı bırakacağım bütün ürünlerin. Bu şekilde kullanışlı bir ürün. Evet, bunu atalım kenara. Asıl gelelim zurnanın zırt dediği yere. 4 Plus, 50 litrelik 4 Plus çanta. Şu arkası falan ayarlanabilir. Bunu şöyle göstereceğim.
Forclaz. Netle oğlum netle. Evet, 50 litrelik Easy Fit. Dönüyorum. Arkası şöyle bakın. Hava alıyor. Belinize göre ayarlanıyor. Zaten burada gösteriyor. Bakın şöyle. Hepsini gösteriyor. Bu çanta kolaylık sağlayacak size. Emin olun. Ya alırsanız hiç pişman olmazsınız. Decathlon'dan aldım bunu. Vallahi yanlış hatırlamıyorsam 1700-1800 TL gibi bir fiyatı vardı. Parası biraz ağladı çantanın. Ama hala sağlam. Daha öncesinde, bundan öncesinde bavul kullanıyordum. Sonra buna geçtim. Bavula göre çok çok daha rahat. Çok daha kullanışlı. Yani dışındaki bölmeler olsun, içindeki bölmeler olsun göstereceğim birazdan. Ya dışında çok fermuar yok. Bak bir tek şurada var fermuarı. Yan tarafta. Ama derin bir fermuar. Şuraya kadar geliyor yani, derin bir göz. Yanında işte suluk için buraya mat koyarsanız, çadır koyarsanız gibi yerleri mevcut. Onun dışında çok fermuar yok dış gözünde. Ama içi gayet geniş, 50 litre. Altta ekstra bir bölme var. Şurada. Açılıp kapanıyor. Bu şekilde bir çanta. Ya bavul şöyle kolaylık geliyordu bana, rahatlık geliyordu. Hani çekiyorsun gittiğin yerlerde gibi ama kesinlikle bu daha iyi. Artı bir de şu var, normal çantaya göre arkası ayarlanabilir olduğu için çok büyük farkları var. Benim en çok işte belim kopuyordu, dışarıda kalıyorduk bazen. Otel bulamıyorduk. Böyle sokaklarda geziyorsun, dışarılarda artık belim kopuyordu. Ya da bavul taşıyordum işte, her zaman süremiyorsun, sıkıntı oluyordu. Bu onun için çok rahat, çok kolay ve kullanışlı. Şimdi bir de düzen olayı. Düzen olayına gelirsek ben şu yan derin göze şunu bir açalım. Bunu nasıl açıyorsun? Oğlum nerede lan? Heh. Şimdi ben şu derin göze açıyorum. Burada işte iç çamaşırım, çoraplarım şöyle bir şeyin içinde duruyor. Atayım arkaya. Artı bir de kişisel bakım ürünlerim. İşte diş macunu, şöyle diş fırçam falan filan, deodorantlarım, parfümü, tıraş makinesi, ıvırım zıvırım burada, bunun içinde. Bunda anneannem işte Kur'an falan koyuyordu içine. Oradan çarptım. Kur'anları çıkarttım. Bunu aldım, böyle kullanıyorum. Yani çok işime yarıyor. Hani Allah affetsin, yani kötü bir niyetli değil, aldım. İşime yarıyor yani.
Kullanıyorum işte bu. Ben kötü hissettim kendimi yani kötü bir şey yapmadım aslında. Böyle bir derin göz, bu kadar. Buraya kişisel bakım ürünlerim, işte iç çamaşırlarım, çoraplarım, ıvırım zıvırım ama bir paketin içinde. Çünkü diğer türlü dolduruyorsun içine, böyle arıyorsun diş fırçasını, macununu. Anasını satayım, nerede çorabım falan diye. Salak saçma bir iş oluyor. O yüzden düzen çok önemli. Sadece yurt dışı, yurt içi yani tatilde düzen, çanta düzeni çok çok önemli, onu söyleyeyim. Özellikle gezginseniz çok önemli. Her an her şey olabiliyor o yüzden. Şimdi dur, ilk alt tarafı göstereceğim. Bu arada görüyor musun? Gittikçe arkaya gidiyorum. Koltuğu moltuğu çekiyorum, işler yapıyorum. Allah, gel buraya. Şimdi dur, ilk şeyi gösterecektim. Alt tarafı. Bunu bir takayım o zaman. Çok da planlıyım ha. Evet. Çantayı ters çevirdim. İçten de var oraya geçiş. Ama şu alt tarafa ben genelde normalde poşete koyarım arkadaşlar da böyle atmışım. Terliğimi. Teki nerede? Diğer teki. Terliklerimi koyarım. Terlik rahatlık. Mükemmel bir şey. Videonun adı rahatlık videosu. Kolaylık videosu. Ve ayakkabılarım. Ve ayakkabılarım. Şöyle. Çok sevdiğim bir ayakkabı. Bu terlik ve ayakkabıyı koyarım. Alt taraf şöyle. Geniş bir bölme var. Üstte de bağlanabiliyor burada. Ama kapalı. Alt tarafa bunları koyuyorum. Şimdi burayı çekelim şöyle. Atayım bunları. Şimdi sırada ne var? Suluğum falan yok. Alırsam koyarım. Taşımıyorum çok. Şunu açalım. Şimdi açtığım gibi şurada bir göz var arkadaşlar. Bakın. Şurada tam çantayı açtığına bir göz var. Ben bu göze genelde ağrı kesici, şöyle işte vitamin kullanıyorum. Bu arada başım çok ağrıyor. Yolda, orada, burada ağrı kesici kesinlikle alıyorum. Arveles olsun, Majezik, ağır ağrı kesiciler işte. Onları önermiyorum. Kalem çok çok önemli. Değilmiş gibi gözüküyor. Ne işime yarar falan demeyin. Bazı ülkelerde girerken havaalanında olsun orada olsun form dolduruyorlar. O kadar zorluk çekiyorsun ki kalem ararken. Çok panik oluyor insan böyle. Bir de uçağa böyle az vaktim vardır. Çok sıkıntılı bir durum. O yüzden kalem kesinlikle bulundurun. Ya insanlara da katkınız olur. Ve işte tripodum şu anda yok. Benim küçük bir tripodum var. Bu arada videoları telefonla çekiyorum.
Kendi telefonum iPhone 14 Pro Max. Yedek telefonum var iPhone 13. iPhone 13'le çekiyorum. 14 Pro Max'le çekiyorum. Değişiyor. Şu an 14 Pro Max'le çekiyorum zaten. Değişiyor yani. Ekipmanımdan işte ufak tefek elektronik aletleri burada tutuyorum. İşte bu telefonum, yedek telefonum. İşte power bank var. Şu an yanımda değil ama yedek iki power bank taşıyorum. Yedek power bank'im burada oluyor. İşte birisi de ama bu çantamda oluyor. Küçük çantamda. Çünkü dışarı çıkıp gezerken falan hep yanımda bulunduruyorum. Yedeği de buraya koyuyorum yine bu göze. Bu göz derin böyle küçük gibi duruyor ama gayet iyi. Flash bellek vardı. O burada yok. O da bu gözde oluyor. Genelde bu göze koyuyorum bu tarz şeyleri. Bu kadar. Bunu çektim. Küçücük bir göz. Ama çok anlattım. Çok şey sığıyor yani. Ve şurada açtığınız zaman çantanın üstüne içine geçmeden önce yağmurluğu var. Bunu yağmur yağmadığında takıyorum. Çok havalı gösteriyor. Güzel bir şey bence. Ama yağmur yağdığında zaten süper bir şey. Böyle alıyorsun. Geçiriyorsun bunu. Şöyle. İşte bir kişinin yardımıyla. Aha. Dur lan. Bu. Bence çok güzel. Rengi falan da çok hoş. Bunu böyle geçiriyorsun. Sonra çıkartamıyorsun. Çıkart. Aha. Tamam. Bu. Attım. Bir de bir şey söyleyeceğim. Aklıma geldi bir yandan öyle. Bu çantanın aynısının kırmızısı var. Kırmızısı çok hoşuma gitti. Dedim ki kırmızısını alayım. Decathlon'dan sordum işte hani ne fark vardır falan diye. O kadınlar içinmiş. Sırtı kadınlara göre özel tasarlandığı için belinizi ağrıtır dedi. O yüzden ben bu rengi aldım. Yani buradan söylüyorum, kırmızısı kadınlar, bu erkekler için. Sakın öyle bir hata yapmayın. Ya bir şey olmaz demeyin. Ona göre tasarlandığı için sıkıntı yaşatır. Yoksa kırmızı rengini çok beğenmiştim, onu alacaktım. Hatta ben de ya ne olacak ya falan dedim ama sonradan içime sinmedi. Şimdi çantanın içine geliyorum. Şu olay da çok güzel. Çantayı düzenlerken mükemmel bir şey. Ve ta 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 tam bakın tişörtler, gömlekler, palto hiçbir şey yok. Neden? Çünkü hepsi bavul içi, çanta içi düzenleyici dediğimiz bu paket mi diyeyim, ne diyeyim işte bunlara, bunda. Bunu da Decathlon'dan aldım. Bu da Forclaz. Forclaz'ı çok seviyorum bu arada. Her şeyin Forclaz. Decathlon'u da seviyorum. Bunlar da Forclaz. 7 litre bunlar. 7 litrelik. Bunların valla küçüğü de büyüğü de vardı. Hani 10 küsür litresi de vardı. Yanlış hatırlamıyorsam küçük litreleri de vardı. Ben 7 litre aldım. Orta boy.
Gayet de güzel, kullanışlı, kaliteli. Şu şekilde. Düzenim bozulmuyor. Bakın. Bitti. Her şeyim burada. Ve gayet de sığıyor. Ben tişört falan çok alıyorum yanıma. Gömlek çok giyiyorum. Yani bunda ne var? Hemen açıp göstereyim. Ha, burada altlar var. Burada şortlarım. Şöyle. Böyle. Şortlarım. Şöyle. Hepsini göstermeyeceğim ama şöyle çok rahat. Bak bazen şorttan bile rahat. Efil efil. Artı işte pantolon falan da koydum. Bu arada jogger falan da koydum ne olur ne olmaz diye. Deniz şortudur, ıvır zıvır bunun içinde. Bayağı da var bu arada ya, hani 10'a yakındır belki. 15 tane alır, öyle söyleyeyim bu. Ona göre hesaplayabilirsiniz. En önemlisi bu benim için. Çok çok önemli. Açalım. Şöyle. Gömleklerim. Şurada. Ve tişörtlerim. Böyle gösteremem ki, şöyle göstereyim. Bu arada 10 tane tişört koyuyorum. 6-7 tane gömlek koyuyorum. Ya tatilim kısa da olsa uzun da olsa ben bunlardan çok alıyorum. Tişörtten, gömlekten çok koyuyorum. Böyle bir prensibim var. Bu arada yanlarda boşluklar kalıyor. Ona rağmen şu yanları başka şeylerle doldurma şansınız var. Onu söyleyeyim yani, bu kullanışlı çantalar. Şimdi bunları kesinlikle ve kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Şiddetle öneriyorum. Nedenini söyleyeyim. Diğer türlü ben buraya, bu 50 litrelik güzel çantaya tişörtleri katlayarak güzel bir şekilde koyduğumu düşün. Şöyle koydum, mis gibi pantolonlarımı, joggerlarımı, şortlarımı koydum. Tamam mı? Kapattım, aldım sırtıma çantamı, gidiyorum. Sallanıyorsun, bagaja bırakıyorsun, yeri geliyor. İşte uçakta oraya koyuyorsun. Açıyorsun, içinden bir tişört çekiyorsun, diğerlerinin anası ağlıyor, pert. Sıkıntı. Düzen istiyorsanız bunları almanız lazım. Ki bunlar birazcık pahalı. Bu ikisi 220 TL aldım ben. Bu ikisini. Küçük boyları, büyük boyları var dediğim gibi. Ama internette 5'leri var, 6'ları var. Bana çok fazla. 5'te 6'ya gerek yok bence. Boy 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 iyice kafam karışıyor benim. Bu sefer de benim için yine çorba oluyor. Benim için böyle ikisi yeterli.
220 TL fiyatı. Ama internette dediğim gibi 5'te 6'sını alın, siz ikisini kullanın. Daha uygun fiyatları var. 80'e, 100'e, 120'ye, onun da linkini koyacağım. Ben bunun da linkini koyacağım. Hangisi size cazip gelirse onu kullanırsınız, onu alırsınız. Çantada eksik var. Daha koymadığım ürünlerim var. İlk önce ben şu temele oraya havlu koyuyorum. İşte deniz olur gittiğim yerde, bilmiyorum. Duş havlusu, deniz havlusu. O yüzden ikisini aynı kullanıyorum ben bu arada. Koyuyorum oraya şöyle güzel bir şekilde. Sonra üstüne bunları çıkıyorum kat olarak. O bir altta oluyor. Artı çantamın şu an başka eksikleri daha var ama tam işte bilmiyorum. Şöyle bir bölme var şurada bakın. Buraya işte iPad, laptop koyabilirsiniz. Kitabınızı, ıvırınızı zıvırınızı koyabilirsiniz. Güzel bir yer. Ben burayı boş bırakıyorum. Hiçbir şey koymuyorum. İşime yaramıyor. Tam da sırt böyle. Sırt kısmı. Başka ne var, ne var, ne var? Düşünüyorum. Heh, bir de bakın. Şurada bir göz var. Nerede o? Bakın şurada bir göz var. Ben bunu da kullanıyorum biliyorum. Bakın ne çıktı? İlaç. Ne çıkıyor? Flash bellek. Ya buraya da ben elektronik aletleri bununla şu üst kısma koyuyorum ben. Üst iç kısım var ya. Şurada gösterdiğim. Şurayla şuraya ben elektronik alet, vitamin, ilaç olarak kullanıyorum. Önceden GoPro Hero 7 White kullanıyordum. Ve hiç ama hiç memnun kalmadım. Isınma olayı oluyordu. Artı önünde işte kendimi göremiyordum böyle doğru düzgün çekim yaparken. Ve 4K yoktu. O yüzden onu sattım. Ondan sonra hep iPhone 11 vardı bu 13 yerimde. iPhone 11 kullandım. Çekimlerimi onunla yaptım. Hatta YouTube'da videolarımda da çekimlerim iPhone 11 ile. En son video kamerası işte kendime arıyordum. GoPro 9 Black, GoPro Hero 9 Black baktım. Hatta yorumlarda %60'ı beğenmemiş, %40'ı işte beğenmiş, %30 beğenmiş. Böyle biraz sıkıntılıydı ya. Hani ısınma problemi çok yaşamış insanlar. Kapanma problemi çok yaşamış. Ben kendim tercih etmedim açıkçası. Bu problemlerden dolayı. Bunları göz önünde bulundurun yani kamera alırken. Ben de ne yaptım? iPhone'la çekim yapmaya karar verdim. 11'i satıp yurt dışı cihazı olarak 13 aldım. Ve bununla çekim yapacağım. Bundan sonra çekimlerimi yapacağım. Yaptım da daha doğrusu son videomda gayet güzel çekiyor. İkisi de dediğim gibi iPhone. Aktarım yapabiliyorum, AirDrop'tan atabiliyorum. Bir sürü şey. Şarjı da güzel gidiyor. Kötü gitmiyor. Gitse bile hemen powerbank'e takıyorum. İşte bir yerde şarj dolduruyorum. Tekrar çekime devam ediyorum. Gayet güzel. Ben iPhone 13'te çekim yapıyorum. Arada 14 Pro Max'te yapıyorum.
Benim bu kadar. Her şeyim bu. Ekipman dediğim bir de küçük tripodum var. Küçük tripodum, iPhone 3'üm, iPhone 4 Pro Max'im. Bunlar bu arada yurt dışı cihazları. Benim en büyük hayallerimden birisi dünyayı gezmekti. Farklı yerler görmek, farklı insanlar tanımak, farklı kültürler. Hep merak etmişimdir. Bismillah dedik, çıktık yola. 7 tane ülke gezdim şu ana kadar. En çok merak edilen konulardan biri, yani yastık değil, böyle aldım elimde oynayacağım. Ne kadar parayla yurt dışına çıkıyorsun? Ne kadar parayla geziyorsun? Eskiden ben soruyordum bu soruyu çok. Araştırıyordum. Şimdi cevaplayan kısma ben geçtim. Ben cevaplıyorum. Hiçbir zaman gezerken cebimde tomar para olmadı. Ya da çok yüksek meblağlar olmadı. Hep az parayla gezdim. Ama çok eğlendim. Çünkü amacım zaten farklı yerler görmek, kültürler görmek, insanlar tanımak. Buna ulaştım. Farklı yerlere gittim, gördüğüm insanları tanıdım. Az parayla gittim ve buna ulaştım. Öyle çok büyük bir paraya ihtiyacınız yok. Bunu söyleyeyim. İkincisi yabancı dil konusu. Benim İngilizcem çok iyi değil. Kendimi ifade edebilecek kadar İngilizce biliyorum. Bazen edemiyorum bile. Havaalanlarında işte orada bir şey yerken, içerken, gezerken ister istemez ihtiyacınız oluyor. Arap ülkelerinde, Asya'da benim gittiğim yerlerde çok İngilizce konuşulmuyor. Onlar da çok iyi bilmediği için sizin gibi yarım yamalak bir şekilde anlaşıyorsunuz. O yüzden ya İngilizce öğreneyim de, çok iyi bileyim de, öyle gideyim de diye bir şey yok. Bunu da ilk önce söyleyeyim. Böyle bir hayalin varsa, böyle bir gayen, hedefin varsa çık. Hiç İngilizce bilmesen bile bir şekilde anlaşıyorsun. Üçüncü olarak uçak bileti ve yurt dışında ulaşım. Uçak biletlerini biliyorsunuz günümüzde tavan yapmış şu anda. Ne tavan yapmadı ki bu arada. Uçak biletleri çok pahalı. Ben her gün giriyorum, araştırıyorum işte indirim var mı, o var mı, bu var mı? Fiyatlar değişti mi sürekli bakıyorum. Ama daha da artıyor. Şöyle bir şey var, aktarmalı uçuş yaparsanız eğer 3 saatlik yola 10 saatte gideceğim derseniz fiyatlar da 10'sa 3'e iniyor, 5'e iniyor. Aktarmalı uçuşlarda fiyatlar düşüyor. Ya da Türkiye'den uygun bir ülkeye, bakın en çok yapılan şey, Türkiye'den uygun bir ülkeye uçup oradan farklı bir ülkeye uçarsanız bu da çok size indirimli gelebilir. Haberiniz olsun. Buradan Kıbrıs'a gidersiniz, atıyorum 3 liraya, 3000 liraya. Oradan herhangi gideceğiniz ülke 2000 liradır, 5000 liraya kapatırsınız. Türkiye'den o gideceğiniz ülke belki de 10.000 liradır. Yani böyle bir şey yapabilirsiniz. <clears throat> Bu benim yaptığım bir şey ve önerdiğim bir şey. Bunun dışında otobüsle işte doğuya gidebilirsiniz. Doğudan oradaki ülkelere, işte Gürcistan olsun başka yerlere geçip oradan başka ülkeye uçabilirsiniz. Bu da bir seçenek.
3 seçenek sundum. Aktarmalı, işte başka yere uçmak, buradan otobüsle gidip herhangi bir ülkeye geçiş yapıp oradan uçmak. Bunlar bazen avantajlı, çok avantajlı olabiliyor. Yurt dışında ulaşıma gelirsek biz genelde taksi ve toplu taşıma kullanıyoruz. Zengin olanlar var. Zengin olup gezenler arabayı kiralıyorlar rent-a-car'dan falan. Bu da bir seçenek. Bir de otostop olayı var. Otostopu çok kullanıyoruz. Hatta Kosova'dan Karadağ'a geçerken otobüs firmasıyla gittim. Ya uçak biletinin yarısından aşağı, çeyreğine geliyor. Yani çeyreğinden bile aşağı geliyordu o fiyat. Uçakla gitmek yerine otobüs firmasıyla gittim ben. Kosova'dan Karadağ'a geçtim. Karadağ'dan geri dönemedim bir daha. Mecbur orada otostop çektim. Arnavutluğa gidiyormuş bir abi. Bindim, Arnavutluğa gittim. Karadağ'dan. Yakın ülkelerde, özellikle Balkan'da, Avrupa'da yan ülkelere otobüs firmalarıyla, işte metrolarla, ulaşımlarla geçebilirsiniz. Bu da büyük bir avantaj. Gittiğiniz yerlerde ulaşımı böyle sağlıyorum genelde ben de. Ve son olarak dördüncü konu otel konusu, rezervasyon konusu. Ben genelde buradan gitmeden otelimi, apartımı ayarlarım. Zaten çoğu ülkede de girişte bakıyorlar. Hani oteline, apartına, nereye ayırtmışsın, neden geliyorsun, hayırdır falan, sokakta mı yatacaksın gibisinden bakıyorlar. Genelde otelimi ayırtırım. Gittiğim yerde tekrar değiştirebiliyorum zaten. Çok olanaklar var yani. O yüzden sıkıntı olmuyor. Beğenmeyebilirim, bir şey olur. Hemen anlaşıp orada tekrar ayarlayabiliyorsun. Sıkıntı olmuyor pek. Mesela toplu kalınan yerler var. Mesela ranzalarda hep beraber yatıyorsun. Bu mesela bir odanın içinde herkes yatıyor. Tuvalet işte ortak kullanım alanı, banyo ortak kullanım alanı gibi yerler de var. Çok uygun. Uygulamalar var işte, evlerine davet ediyorlar sizi misafir olarak. Orada kalıyorsunuz, ıvırdır zıvırdır. Benim hiç tercih etmediğim bir şey. Onun dışında oteller var, apartlar var. Yani her fiyata uygun yer var. Ona göre gidiyorsunuz, ona göre ayarlıyorsunuz. Ama otelinizi ayırtın çünkü gece orada otelciler de uyuyor normal olarak. Kimse kalmıyor. Gece 11'den 12'den sonra gidip otel bulamayabilirsiniz. Dışarıda kaldığım oldu o öyle bir durumda. Kosova'da eğlendim işte, gittim kafede gezdim, takıldım, dolandım falan. Ozan da vardı yanımda beraber. Gece 12'den sonra otel aramaya başladık. Hani gidelim biz sanıyoruz ki gideriz bir otele, işte kapısını çalarız, gireriz, yatarız. Nereye gitsek zile basıyoruz, kapıyı açmıyorlar. Bir tanesi çıktı kovalıyordu bizi, uyuyormuş adam içeride. Fiyat sorduklarımız oluyor. Açık olanlar çok pahalı fiyat çekiyor. 2 gece dışarıda kaldık. Birinde yani hiç unutmam, kafelerde sandalyeleri falan masaları bırakıyorlar. Gidiyorlar adamlar kapattıktan sonra kafeleri. Orada sandalyelerde yapmıştık. Yanımıza bir çocuk geldi, sokak çocuğu işte. Bizle muhabbet ediyor falan böyle. Bir Ozan uyudu işte. Ben çocukla muhabbet ettim. Bir ben uyudum. Ozan çocukla muhabbet etti.
Böyle böyle gece atlattık. Yoksa yani ikimiz de uyusak veya tek olsan uyusan soyulma ihtimali çok çok yüksek. Başına bir şey gelme ihtimali çok yüksek. Öyle bir sıkıntı oldu. İkinci gün zaten gidip orada Kosova'da merkezde cami vardı. Camide kalmıştık, yatmıştık. Paramız bitti. Camide yatmıştık. Sıkıntılı zamanlardı ama iyi ki yaşamışım diyorum. İyi ki dışarıda kalmışım. İyi ki parasız kalmışım da şimdi anlatıyorum bunları. Ve çok mutluyum yani böyle. Çok parayla gidip en lüks otelde kalsaydım bu kadar mutlu olmazdım belki de. O zaman tamam yani videoyu kapayım. İnşallah sizin için faydalı olmuştur video, yararlı olur. Sorularınız olursa yorumlara belirtebilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Onun dışında kanalıma abone olmak isterseniz eğer olun. İstemezseniz de olun. Yani iyi olur. <laughs> Beğenebilirsiniz videolarımı. Bu kadar. O zaman Eylül ayındaki artık gideceğim ülkeyi tam olarak bilmiyorum ama o gideceğim ülkede görüşürüz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.